Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizim kutsi hadis olarak çok duyduğumuz bir söz var. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Öncelikle kutsi hadisin ne demek olduğunu açıklamak gerekir. Allah tarafından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirmiş olan bir söz eğer Kur'an-ı Kerim'e dahil değilse o size kutsi hadis diyoruz. Daha açık şekilde Efendimiz Aleyhisselam'dan aldığı bir bilgiyi kendi kelimeleriyle bize aktardığında o söz artık kutsi hadistir. Kur'an-ı Kerim gibi ayet değildir. Manası Allah'tan, ifadesi Allah Resulü Aleyhisselam'dan olan sözdür. Hadise dönecek olursak bu hadisin uydurma olduğunu yönelik ağır eleştiriler var. Bu eleştirilerin sebebi hadis çok meşhur olmakla birlikte rivayetinin sıhhatinde problem bulmasıdır. Yani bu şekilde bir hadisin varlığı kesindir demek için elimizde yeterli delil yok. Elimizde bu söz kesinlikle hadistir diyecek delilimiz olmamasını fırsat bilenler hadise saldırırken aşırı şiddetli davranıyorlar. İşi o kadar abartıyorlar ki bu hadisin uydurma olduğunu ve uyduranların İncil'den esinlendiğini söylüyorlar. İddialarına delil olarak İncil'den şu iki ayeti gösteriyorlar. Birincisi, tek bir Rab var. O da İsa Mesih'tir. Her şey onun aracılığıyla yaratıldı. Biz de onun aracılığıyla yaşıyoruz. İncil'de birinci Korintliler sekizinci bölüm altıncı cümle. İkincisi de görünmez Tanrı'nın görünümü bütün yaratılışın ilk doğanı odur. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar ondan yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. Her şeyden önce var olan odur ve her şey varlığını onda sürdürmektedir. İncil'de Koloseliler birinci bölüm on beş, on altı ve on yedinci cümleler. Hadisi tenkit edenlerin iddiasına göre İncil'deki bu ifadelere bakarak birileri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa'dan aşağı kalmasın diye aleyhisselam bu hadisi uydurmuşlar. İddialarına delil olarak tahrif edilmiş İncil'i almaları izledikleri yolun yanlışlığını zaten gösterir. Onlar tahrif edilmiş İncil üzerinde konuştuklarında onlara cevap olarak İncil'i tahrif edenler o ifadeleri oraya sokuşturmuş ya da İncil'de Efendimiz Aleyhisselam için kullanılan ifadeleri İsa Aleyhisselam'a aitmiş gibi değiştirmiş olamazlar mı? Diyecek olsak ne cevap verecekler?
Bu konuda ne onların ne de bizim elimizde kesin bir delil yok. Madem ortada bir delil yok, herkes kendi fikrini söylüyor. Öyleyse bizim de fikrimizde, İncil'de o ifadeler Resulullah Aleyhisselam'ın için kullanılmıştır. Tahrif edenler onun adını çıkarıp yerine İsa Aleyhisselam'ın adını yazdılar. Nasıl olsa meydan boş, o zaman atış serbest. Elbette bu işin ironi kısmı. Biz asla delil olmadan zan ile bir iddiada bulunmayız. Ortaya attığımız iddia için o iddiaların yanına delillerini de bırakırız. Söz konusu sen olmasaydın alemleri yaratmazdım hadisinin rivayetinin problemli konusunda alimlerimizin çoğunluğu ittifak etmişlerdir. Bir kısım alimlerimiz bu hadisin sahih olduğunu söylese de çoğunluk bu hadis sahih değildir demişlerdir. Lakin bu açıklamaya bakıp hemen hadisi yok sayamayız. Çünkü belki hadis birebir bu metinle haliyle eldeki rivayetlerle sahih değilmiş gibi görünse de mana olarak hadiste bir problem yoktur. Birebir aynı metin olmasa da aynı anlamda şöyle hadisler vardır. İzzetim ve celalim hakkı için eğer sen olmasaydın cennet yaratmazdım. Eğer sen olmasaydın dünya yaratmazdım. Ve bana Cibril geldi, ya Muhammed sen olmasaydın cennet yaratılmazdı, sen olmasaydın cehennem yaratılmazdı dedi. Bu iki hadis var elimizde. Bizim söz konusu ettiğimiz hadise sahih denilmemesi aslında hadis usulü gereğidir. Hadisin bizim okuduğumuz sen olmasaydın alemleri yaratmazdım şekliyle olan rivayetinde sorun olan metinde geçen ifadeyle tamamen örtüşmemiştir. Oysa elimizdeki diğer hadisler zaten aynı anlamı kapsamaktadırlar. Onun için en kötü ihtimalde hadis lafzen olmasa da mana olarak sahih demektir. Ayrıca sıhhatinde hiç şüphe olmayan ben kıyamet günü insanların efendisiyim hadisi var. Bu Buhari'de geçiyor. Ben kıyamet günü insanların efendisiyim. Kabri ilk açacak olan, ilk şefaat edecek ve şefaati ilk kabul edecek olanım hadisi var. Bu da Müslim'de geçiyor. Ve bunun gibi birçok hadis bu manayı kuvvetlendirmektedir. Müslüman olmanın şartı olarak kelime-i şehadette Allah'ın adının yanında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın adını da zikrediyoruz. Allah'a iman etmek tek başına yeterli olmadığı için onun Resulüne de imanımızı açıklıyoruz. Aynı şekilde kıldığımız namazda da okuduğumuz tahiyyatta da Resulullah Aleyhisselam'ın adını anmazsak namazımız olmuyor.
Her şey böylesine apaçık ortadayken sen olmasaydın alemleri yaratmazdım hadisinin uydurma olduğunu, hatta daha da ileri giderek İncil'e nispet olsun diye uydurulduğunu söylemek büyük bir yanlıştır. Ayrıca hadisin sahih olduğunu savunan alimlerimiz genel kabulün tersine eldeki rivayeti sahih kabul ettikleri için acımasızca tenkit edilmemelidir. Onların mevcut rivayetleri zayıf değil, kuvvetli olarak kabul etmeleri elbette kendi tercihleridir. Ve diğer sahih hadisler onları haklı göstermektedir. Kur'an-ı Kerim bize birçok ayetle içinde yaşadığımız sistemin insanlar için yaratıldığını haber veriyor. Örneğin o geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize verdi. Bütün yıldızlar da onun emriyle sizin hizmetinize verilmiştir. Nahl suresi on ikinci ayet. Sizin için yeryüzünde çeşitli renk ve biçimlerle yarattığı şeyleri de sizin hizmetinize verdi. Nahl suresi on üçüncü ayet. O yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onları geri gök halinde düzenleyendir. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayetlerinde olduğu gibi, madem içinde yaşadığımız bu düzen insan için yaratılmış, ey Muhammed, seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi yüz yedinci ayetiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın değil dünya, tüm alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu açıkça ortada. Öyleyse bu zaten alemleri, alemlerin Peygamber Aleyhisselam için yaratıldığı anlamına gelir. Ne gariptir ki bazı kişilere ben Müslümanım dedikleri halde dünyanın, güneşin, ayın, dünya ve üzerindekinin sıradan kullar için yaratılmış olması normal gelirken alemlerin Allah'ın en sevgisi olan Peygamberimiz için yaratılmış olması abartı oluyor. Aleyhisselatü Vesselam. Allah bizlere doğru görecek feraset versin ve Habibinin şefaate nail olan bahtiyarlardan olmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.